Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Öğretmenlik yapan Muallim Ahmet Galip namındaki bir nur talebesi abimiz, Risale-i Nur'ların makbuliyetini ve özelliklerini, sıfatlarını geçmiş peygamberlerden misaller vererek benzetmeler yapmış. O şiirin bir kısmını okumuştuk. Yarım kalan kısmını bu akşam tamamlayalım inşallah. Lüb bir lüb marifettir mahasa, yani özün özüdür neticesi. Yüz yüze hakka itaattir sözün. Ehli şevki abu hayat bahşeden Hıdr Bahreyni velayettir sözün. Allah Allah. Yani şey diyor, Hızır Aleyhisselam'ın geniş kapsamlı veliliği var ya, ona benziyor senin anlattığın hakikatler diyor. Bar-ı sikletten ukulü kurtaran, yani ağır yüklerden akılları kurtaran, Nur-u İlyas-ı riyazettir sözün. İlyas peygamberin nuruna benzetmiş Risale-i Nur'daki o ince ve derin Kur'an hakikatlerini. Kulluğun eftalini izhar eden, kulluğun en faziletlisiini gösteren Zülkifli ibadettir sözün. Zülküf peygamberin ibadetine benziyor senin sözlerin. Set çeker kafir olan Ye'cüclere, çünkü Zülkarneyn-i kudrettir sözün. Yani tarihte Kur'an-ı Azimüşşan'da Yecüc Mecüc olarak tarif edilen Mançur ve Moğol kabilelerinin medeni milletlere zarar vermesini engellemek için Zülkarneyn peygamber set ördürmüş insanlara ki zarar veremesinler diye. Yani Risale-i Nur'daki sözler, Kur'ani hakikatler kafirlere, dinsizlik cereyanlarına karşı sanki kudretten örülmüş bir set gibi olmuş. Sırrı tesbihatı telkin eyleyen misli Yunus gavvas-ı hakikattir sözün. Allah Allah. Derinlere dalıp hakikatleri çıkaran Yunus peygamber gibi senin anlattığın hakikatler, sözler.
Rahmeti Rahman'ı hep tezkâr eder, zikreder. Hamdi Zekeriya'ya rahmettir sözün. Demek Zekeriya peygamber, Allah'a çok hamd eden, şükreden bir peygamber. Risale-i Nur'larda da insanları hamde, şükre, Allah'a minnet duygusunu ibadet şeklinde arz etmeye vesile olan hakikatler var. Ona benzetiyorum diyor. Tabile şerh kitabı hak eder. Yani baskıyla Hakk'ın kitabını izah eder. İlmi Yahya'yı verasettir sözün. Yahya peygamberin sanki ilmine varis olarak sen bunları söylüyorsun gibi algılıyorum Risale'deki dersleri. Mürde-i ihya körü bina eder, nefhay-i İsa'yı fıtrattır sözün. Ha, İsa peygamber Allah'ın izniyle anadan doğma körleri, evras hastalığını, hatta ölmüş insanları bile diriltiyordu ya. Senin diyor bu sözlerin Risale'deki hakikatler manen ölü hükmündeki insanları diriltiyor. Gözleri kör olanların gözlerini açıyor adeta. İsa peygamberin yaptığı işin bir benzerini yapıyor senin sözlerin. Müjdeyi peymanı kulübü ehli hak, mahi tariki fetrettir sözün. Allah Allah. Yani hak ehli olan müminlerin gönüllerine yemin müjdesi, yani onlara güven veren, rahatlatan haber gibi diyor senin derslerin. Mahi tariki fetrettir sözün. O da semavi hükümlerin sükun bulduğu, bulanık zamanda peygamber yolunun kapanmasıyla açılan küfür ve günah yolunu yok eden, sünnet yolunu açan derslerdir senin anlattığın Risale-i Nur'daki hakikatler. Ya nasıl bu cümleleri kurmuş da bu şiiri böyle yazmış bu muhterem insan, akıl alacak gibi değil. Ahmet'in miracını eyler beyan, yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın miraç mucizesini akli ilmi delillerle ispat ediyor senin derslerin. Şerhi ahkam-ı nübüvvettir sözün. Peygamberin getirdiği hükümlerin şerhini, izahını yapıyor her sözün. Hak Teala daima pür nur ede, çünkü irfan-ı saadettir sözün. Şan-ı üstadda ne dersen galiba, eski bir iman hayrettir sözün. Ahmet Galip diye imzasını öyle atmış.
Sonra Arapça bir beyitler var, arka arkaya geliyor. Biz zaten Türkçesini okumuş olduk. 103. mektup, sözler hakkında Murat Efendi'nin fıkrasıdır. Kısa bir fıkrası o da. Aziz dost, Üstad'a hitaben söylüyor. Deryayı mariften, ilim denizinden, sema-i irfana, irfan semasına, ilahi bir hava ile coşup fışkıran ve sema-i irfandan zemin-i marife ilahi bir hava ile inen baran-ı marifeti, marifet yağmurlarını ve feyezan-ı hikmeti, hikmet feyizlerini zemin ile asuman, yer ile gökler arasında seyre dalmıştım. Bu sırada coşan deryanın karından sahili beyana baha takdir edilemeyen cevahir geliyordu. Ya ben Risale-i Nur'u okurken öyle bir hal içerisine girdim ki sanki semadan yağan mücevherler gibi, yerden fışkıran cevherler gibi dünyam aydınlandı adeta demeye getiriyor. Bunlardan bir miktar olsun almaya iktidarım gelmiyor ve gelemiyordu. Yalnız görüp alabildiğim bir şey varsa Bedi'in cilvesiyle, yani Bediüzzaman'ın ortaya koyduğu hakikatlerin tecellisiyle, bediiyatın eşsiz güzelliklerin neşesiyle hayrettir. Ben fazla bir şey anlayamadım ama beni hayretler içerisinde bırakan derslerin arasında kayboldum gittim adeta. Çok feyz aldım, çok istifade ettiğimi hissediyorum demeye getirerek Murat diye imzasını atmış. 104. mektup, bir hayli mektuplarına aşina olduğumuz ve birlikte paylaştığımız Bedri Köyü İmamı Sabri Efendi'nin, Sabri Hoca'nın fıkrasıdır. Kayıtlı bir mektup. 14. asrın 52. saline yetişip ahkam-ı kat'iyesiyle, kat'i hükümleriyle müminlere beraat ve mücrime idamı ebedi kararının infaz ve icrası gününe kadar baki kalacak olan kavanini ezeliye-i sübhaniyeyi, Cenab-ı Hakk'ın ezeli kanunlarını bilkülliye hedim ve imha etmek amali batıla, batıl emeller ve efkar-ı münafıkanesine kapılan ehli dalalet ilk hatvelerini, adımlarını atmak istedikleri sırada keşfi kablel vuku olarak, vukuundan önce keşfederek, işbu çelik kala tabir ettiğimiz Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın müfessir ve mümessili olan, tefsir edeni ve temsilcisi olan Nur Deryası, zahiren 33 adet, manen 33 milyon elması, inci ve mücevherat-ı mütenevvia, çeşitli mücevherleri ve müteaddideyi vücuda getirdikten sonra asıl kalanın bu teşkilat-ı nuraniye ve mühimme dairesinde tanzim ve tarsini kuvvetlendirilmesi iktiza ettiği hengamda edna küçük bir amel olarak 100.000 defa haddimin fevkinde olan şu kutsi vazifeye bu abdi aciz de, bu aciz Cenab-ı Hakk'ın kulu da tayin ve kabul edilmekliğimdeki tevfikat-ı sübhaniye karşı Allah'ın bu iman ve Kur'an hizmetinde bu fakir kulunu da istihdam etmesine karşı secdegâh-ı Rabbaniye'de Cenab-ı Hakk'ı secde halinde mütalaa ve riya olmasın, şu fani vücudumu aramsız ifna etsem, Allah yolunda bu vücudumu feda etsem, o mukaddes vazife dairesinde bir dakika müşerrefiyetime mukabil ubudiyet etmiş olamayacağımdan, ilahi ente zü fadli ve menni ve inni zü hataya fa'fu anni. Bu ne demekmiş? İlahi sen ikram ve ihsan sahibisin. Ben ise hataların sahibiyim. Hatalarımı affet. Kaside-i şerifesiyle arz-ı ubudiyet etmekte iktifa ettim. Hulusi Sani, ikinci Hulusi Sabri Hoca. Yani bu insanlar ne kadar kendilerini böyle tevazu dairesinde bu iman ve Kur'an hizmetinde istihdam olunmaklarını nasıl ifade etmişler? Yani aslında bu kadar kabiliyetli insanlar, okumuş, yazmış, tahsilli, mürekkep yalamış insanlar dururken bizim gibi işte bir köy hocası, bakkal, manav, terzi, berber, çiftçi, rençber, bizim gibi insanları Allah bu yüksek iman ve Kur'an hizmetinde istihdam ettiği için Allah'a nasıl şükredeceğimizi bilemez halde izlemeye getiriyor Sabri Hoca. Hepimiz de öyleyiz canım. Hayatımıza baktığımız zaman böyle yüksek bir iman ve Kur'an hizmetinde istihdam olunmamız için sevk ilahiyle hayatımıza bir rota çizildiğini görüyoruz. Herkes kendi hayatını dikkat etse hayretler içerisinde kalır. Allah Allah, demek ki şöyle şöyle olaylar başıma geldi. Demek bu hizmette istihdam edilmem içinmiş bunlar diye insan hayat maceralarını Risale-i hizmetle sonuçlanacak şekilde, neticelenecek şekilde geçtiğini görecektir. Evet, 105. mektuba geldik. Bu da Ahmet Hüsrev'in fıkrasıdır. Ahmet Hüsrev, Altınbaşak, yani Hüsrev abi. Sevgili üstadım, bu hal karşısında kendimi düşünüyorum ve bir de peşinde koştuğum bu kutsi hizmete bakıyorum. Cenab-ı Hakk'ın lütfu ihsanlarına hamd eder ve şükrederken bir kardeşimizin dediği gibi ben de kendime diyorum ki, evet Hüsrev, iyi olan sen değilsin. Takip ettiğin yol iyidir, güzeldir, parlaktır. Ondan daha güzel ve ondan daha parlak ve onlardan daha nurlu hiçbir şey olamaz diyorum. Yani gittiğimiz yolun doğruluğu ve güzelliği bizim de hayatımızı güzelleştirmiş. Kendiliğimizden bir güzelliğimiz yok demeye getirmiş. Sevgili üstadım, size medyunuz, yani size borçluyuz. Risalelere medyunuz, borçluyuz. Bizi size ve risalelere ulaştıran Cenab-ı Hakk'a medyun, borçlu ve müteşekkiriz ve hamidiz. Şükrediyoruz, hamd ediyoruz. Allah sizi bize bizi kavuşturduğu için. Sevgili üstadım, mektubunuzda yorgunluğumdan bahis buyuruyorsunuz. Evet, bazen yoruluyorum. Fakat yorgunluktan istirahatı arzu eden nefsimi ruhum vazifeye davet ediyor. Belki bugünkü sa'yim, çalışmalarım kefaret-i zünub, geçmişi işlediğim günahlara bağışlanma vesilesi olur. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın rahmeti vasidir, geniştir diyorum. İşte bu düşünceyle şevk ve sevince doğru ilerlerken yazılarımın kıymettar üstadımı memnun etmesi bu halimi kat kat tezid ediyor, arttırıyor. Elhamdülillah, hâzâ min fadli Rabbi. Allah'a hamdolsun, bu Rabbimin fazlındandır. Ahmet Hüsrev.
106. mektup, kısacık bir mektup bu. Küçük Zühtü'nün fıkrasıdır. 29. mektubun 7. kısmını akşam fakirhanede Bekir Ağa ile beraber bazı hususi arkadaşlarımızla okuduk ve son Risale'nin dinsizleri iskata susturmaya kafi geleceğine kanaat, hepimiz kanaat ve iman getirdik. Bu dersimizi hakkıyla aldık. Tek başına bu 29. mektubun 7. kısmı dinsizlere susturmaya kafi geleceği kanaatı bizde hasıl oldu. Küçük Zühtü. 107. mektup, bu da yine Sabri Hoca'nın fıkrasıdır. Vakit vakit mukaddesat-ı diniyeye ehli dalaletin icra etmekte oldukları hücumlarla ruhumda açılan cerihaların, manevi yaraların teellümatıyla, acılarıyla müteellim olduğum, acı duyduğum bir anda muhterem Bekir Ağa Hızır gibi yetişerek 29. mektubun 7. kısmını sunup derdime derman oldu. Yani devlet gücüyle din ve dindarların imha edilmek istendiği 1930'lu yıllar boyunca o günkü Nur talebesi ağabeylerimiz din aleyhinde yapılan bu baskıların ağırlığı altında ruhları adeta ezilmiş. Manevi yaralarımız, cerihalarımız bizi acı veriyordu ama 29. mektubun 7. kısmını sununca Bekir Ağa derdime derman oldu. Evet, Eczahane-i Kur'an'ın müstahzaratından ve ancak binden bir nispetindeki hikmetinden olan işbu dürrü meknun, <laughs> gizli inci, dersi gizli inciye benzetmiş. Esile ve ecvibe, sual ve cevaplar, işaret ve sarahatiyle tedavi ile mağmum kalbimi, gamlara, kederlere gömülmüş kalbimi tesrir, sevindirdi ve müteessir, üzüntülü vicdanımı tenvir, aydınlattı ve mükedder ruhumu, kederli ruhumu da mahzuz edince, böyle lezzetler verince dedim, aman ya Rabbi, sen Resulün ve Habibin Muhammed Mustafa'nın aleyhissalatü vesselam hakiki ümmetine öyle bir tükenmez hazain-i hikmet, hikmet hazinesi bahşetmişsin ki o hazine-i kutsiye 1351 sene, demek ki o zaman Hicri takvim 1351'miş. Şimdi 1444'teyiz herhalde. Demek ki bundan 90 sene evvel sayılır.
O hazine-i kutsiye 1351 sene ahkam-ı ezelisi, ezeli hükümleri ve ferman-ı ebedisiyle öyle bir hayatı bakiye ihsan etmiş ki hakiki veresi enbiya, hakiki peygamberlerin varisi olan ulema-i benam, derin alimler, en kısa bir ayetten nice hakaik-ı namütenahiye, nice sınırsız hakikatlere istinbat ve istihraç ederek çıkarımlar yaparak ümmeti Muhammed'in kulûb-ü mecruhalarını, yaralı kalplerini Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın ab hayatıyla, hayat suyuyla ihya buyuruyorsunuz. Bizleri canlandırdınız. Ölmüş gibi kalplerimizi manen dirilttiniz bu Kur'an'dan çıkardığınız derslerinizle. Ey Malikül Mülk, ey Halik-ü Zülcelal, ey Hakim-i Bimisal, Cenab-ı Hakk'a hitaben Allah'ın isimlerini söylüyor burada. Senin zat-ı azameti kibriyana, yüce varlığına iltica ederek, sığınarak niyaz ediyorum. Şöyle ki, ahkam-ı Kur'aniyeyi, Kur'an'ın hükümlerini ila, yüceltmek ve Tarik-i Ahmediye'yi, peygamber yolunu, peygamberimizin sünnet yolunu ibka, bakileştirmek ve hakiki veresi enbiyanın, peygamberleri hakiki varis olanların amal ve makasıdını, emellerini, maksatlarını teshil, kolaylaştırıyorsunuz ve teysir buyurarak, ey Rabbim sen onu kolaylaştırarak bu biçare kullarını Kur'an-ı Azimüşşan'ın daire-i nuraniyesinde mesudane ilahi kelimetullah, Allah'ın adını yüceltmek vazifesini yapmayı göstermeden hayat-ı bakiye alemine götürme Allah'ım. Yani bu Allah'ın dininin yüceldiğini bize göster. Senden bunu istiyoruz. Dua etmiş Sabri Hoca diyerek zahiri ve batini gözlerimi levahi Kur'aniye, Kur'an'ın levhaları ile perdeledim üstadım efendim. Pür kusur talebeniz Sabri. Ya daha evvel de ifade ettim. Ya Bedre köyünün sıradan bir köy hocası, köy imamı diye sandığımız bu insanların şu yazdığı mektuba bakar mısınız ya? Şu terennüm ettiği hakikatlere, manalara bakar mısınız? Bir köy hocasının yapabileceği, yazabileceği bir mektup değil bu ya. Demek ki Risale-i Nur köy hocalarını allame yapmış ya, büyük alimler sırasını yükseltmiş.
Zaten Üstad Hazretleri diyor ki 21. Lema-i İhlas'ta okuyanlar hatırlayacaklardır. Bir sene bu risaleleri anlayarak ve kabul ederek okuyan adam bu zamanın muhakkik bir alimi olabilir diyor. Araştırmacı bir alim. İşte Risale-i Nur insanların seviyesine inmiyor. İnsanların seviyesine olduğu yerden alıp yukarılara doğru yükseltiyor, alimler sırasına getiriyor. Ya anlayamıyoruz. Okuduğumuz zaman bir şey anlayamıyoruz. Okumayalım o zaman. Kardeşim niye zahmet etmiyorsun ya? Efendim, sen birisine aşık oluyorsun. Ondan evlenmek için her türlü mihneti, meşakkati kabul etmiyor musun? Ferhat ile Şirin hikayesini bilmeyen yok. Ferhat çok sevdiği, aşık olduğu Şirin'i için dağları delmiş, su getirmiş ya. Öyle istemiş kızın babası. Sultanmış tabii. Dağları delerek su getiriyor. Şuna bak sen, sevdiği için. Sen ebedi hayatımızın kazanmasına vesile olacak olan Risale'deki hakikatleri anlamak, kavramak için sana dağları del diyen yok. Kitabı eline al, kardeşleri bir araya gel, müzakere ederek okuyup anlamaya çalış. Allah eline kazmayı, küreği, su getirmeye ne gerek var? <laughs> Gayet kolay. Ciltlenmiş, yaldızlanmış harika kitaplar bunlar. Tembellik etmemek ve biraz da Risale'ler insanı nazlanıyor ilk zamanlar. Ben sana kolay kolay açılmam diyor. Gayret et diyor. Biraz çalış diyor. Sen de azıcık onun nazını kabul et. Nazını çek Risalelerin. Bir de bakmışsın bir iki ay sonra yavaş yavaş Risaleler sana açılmaya başlamış. Üşenmeye gerek yok. Tembelliğe gerek yok. Zübeyir abi yani şimdi oku, kabirde okuyamazsın diyor. Daha evvel de ifade ettik. Külliyatı dünyanın parasını verip alıyorsun, koyuyorsun kütüphaneye. O kütüphane çok güzel oldu. Güzel oldu da o kitabın içindekileri alsan da faydalansan ya, sıra takip ederek baştan sona okusan ya, esas külliyat bunun için alınıyor. Kütüphaneyi rafları süslesin diye değil. Evet, pür kusur talebeniz Sabri diye imzasını atmış. Şimdi kısa bir mektup daha var. O da herkese Risale-i Nur'ları yetiştirmeye çalışan Bekir Ağa'nın bir fıkrasıymış. Sözleri Risale-i Külliyatını müştakların, arzu edenlerin ellerini yetiştiren kardeşim Bekir Ağa'nın fıkrasıdır diye Bediüzzaman kayıt koymuş mektubun üstünde.
Şimdi okuması da yazması da olmayan ümmi, efendim, doğudan gelmiş Bitlis Adilcevaz ilçesinden Isparta'ya yerleşmiş, köy köy dolaşarak çerçilik yapan, merkebinin sağına soluna heybeleri koyup üzüm leblebi satarak geçimini temin eden, o bahaneyle de risaleleri köylerde yayılmasına, duyulmasına vesile olan Bekir Ağa, Bekir Ağa diyor Bediüzzaman Hazretleri ona. Bakalım bu okuması yazması olmayan Bekir Ağa, Risaleleri kendisi okuyamayınca okutturup dinleyerek ne istifade etmiş, nasıl bir mektup yazmış bakalım. Şöyle diyor: elimizdeki hakaik-i Kur'aniye Cami Nur Risaleleri. Bak bak bak, bak. Girişe bak. Yani Kur'an hakikatlerini içinde barındıran elimizdeki Risale-i Nurlar her an ve zaman bizi tariki hakikatin, hakikat yolunun nurlarına istiğrak ederek, nurlar içerisinde boğarak adeta şu zamanı hazıranın ehli imanın kalbine verdiği ızdırabı, üzüntüleri, gamları izale etmektedir. Vay Bekir Ağa vay. Güya ümmi. Sen böyle bir cümle kur bakalım. Devam ediyor. Hakka şükürler olsun ki ehli imanın üzerine musallat olan ve gayri kabili tahammül olan, tahammül edilmesi kolay olmayan halat, haller karşısında iman ve irşadın nurani dairesi dahilinde hak ve hakikate layık bir vazifede istihdam ediliyoruz. Ya biz bilmeyerek, farkında olmayarak Mevla bizi bu hizmette istihdam ediyor. Şu zamanda yegane medarı tesellimiz, tek teselli kaynağımız olan şey ancak Erhamür Rahim'inin, Cenab-ı Hakk'ın tavassutunuzla, ey üstadım sizin aracılığınızla bize kavuşturduğu hakikatlerdir. Lisanım şükranlarıma, teşekkürüme tercüman olamıyor. Ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Ancak söyleyebildiğim şey, beklediğim ümit, benim ve ehli imanın, bilhassa risalelerle alakadar kardeşlerimin iki cihanda mesrur olmaları, sevinç içinde olmaları ve bilhassa başta üstadımızın kutsi ve pek azim hizmetinden Halik-i Kainat Hazretlerinin, kainat yaratan Rabbül Alemin'in razı olmasını temenniden ibaret kalıyor. Bugünkü ahvali müessifeden, yani üzüntü veren hallerden müteessir olmamak, kederlenmemek mümkün değil. Allah iyi yapar inşallah. Ben cahilim. Bu kadar yazabildim, yani yazdırmış. O sözlerin kıymetini tariften acizim. Ne kadar yazsam o eserlerin kıymetinden binde bir nebzesini gösteremez. Talebeniz Emrullahoğlu Bekir. Altında da Saatçi Lütfü var. Demek ki okuması yazması olmayan Bekir Ağa, Saatçi Lütfü diye bir nur talebesi var. Demiş ki ya bak üstadım herkese düşünce ve kanaatlerinizi Risale-i hakkında söyle diyor. Ben vallahi söyleyecek fazla bir söz bulamıyorum. Hadi bakayım şu dediklerimi yaz demiş. Saatçi Lütfü'ye yazdırmış. Ama bu okuması yazması olmayan bir adamın kullanacağı kelimeler cümlelere benzemiyor. Demek Risale-i Nur'u okutarak dinleye dinleye nasıl mesafe almış olduğunu insan daha iyi anlıyor diyelim. Bu akşamki dersimizi burada noktalamış olalım. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.